Bine karat yazdım <laughs> Şöyle Şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bul damarını çak tabutuna bir çivi daha Suçu bana at benden farkın kaldıysa eğer hala inatla Şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bul damarını çak tabutuna bir çivi daha Suçu bana at benden farkın kaldıysa eğer <gülüyor> <gülüyor> Azrail olsaydım intihar denerdim sonunda diyecek olmasaydı tanrı denendin Gelip de çattığında zaman düşüp yalvaran Ne kadar çok insan olduğunu inan bilmek istemezdim Yazdığıma dersiniz hata Her lafım hata bu beş kalibre daha Ama her vakit kolayca der insan vefat mukadderat Neden diler o halde bu dünyada rüya görmek için beş dakika daha Bu yüzden garip sözlerimde ders araman Çünkü bütün bu isyan kibir fitne kahır yalan Bir gerçek var hayatında hayatta olmayacak bir sabah annem babam Tek bir gün geçirmeyecek Sarılmadan. Şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bul damarını çak tabutuna bir çivi daha Suçu bana at benden farkın kaldıysa Eğer hala inatla Şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bul damarını çak tabutuna bir çivi daha Suçu bana at benden farkın kaldıysa Eğer hala Hala oyunum adaletli değil Çünkü ben mükemmelim Adaletli değilmiş dünya şu an sikimde değil Çünkü ben ben değilim Ben olsam da değişmez bir bok kafanda Olmadıkça çelişkiler bir ton Ne anlatsam hepsi boş edepsiz olan Şarkılarım çokken hayat dersi Bekleme benden cennette yerim yokken Yapabilir beni her an bu şarkı Nüfret o yüzden şimdi daha fazla Konuşmamam gerek çünkü Şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bulgamırını çak tabutuna Bir çivi daha suçu bana benden farkın kaldıysa eğer hala inatla şeytan diyor kalk toz yapıp yak bul damarını çak tabutuna bir çivi daha suç bana at benden farkın kaldıysa eğer hala şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bul damarını çak tabutuna bir çivi daha Suçu bana at benden farkın kaldıysa eğer hala inatla Şeytan diyor kalk toz yapıp yak Bul damarını çak tabutuna bir çivi daha Suçu bana at benden farkın kaldıysa eğer hala Sorry that I did this, the blood is on my hands, I stare at my reflection, I don't know who I am. Practice my confession in case I take the stand. I'll say I learned my lesson. I'll be a better man. I'm packing up my things and I'm wiping down the walls. I'm rinsing. I'm sorry that I did this. The blood is on my hands. I stare at my reflection. Don't know who I am. Practice my confession in case I take the stand. I'll say I learned my lesson. I'll be a better man. I'm packing up my things and I'm wiping down the walls. I'm rinsing off my clothes and I'm walking through the halls. I did it all for her, so I felt nothing at all. I don't know what she'll say, so I'll ask her when she calls. Would you love me more, Would you love me more? if I killed someone for? My hand? They're the same ones that I used when I killed someone for you. Would you turn me in, Would you turn me in? when I say I'm on the loose? Would you hide me when Would you hide me? my face is on the news? Cause I killed someone for you. I hear the sirens coming, I see the flashing lights. Driving through the suburbs, wearing my disguise. I show up at her doorstep to look her in the eyes. I tell her that it's me, but she doesn't recognize. Can't you see I'm running? Said I need a place to hide. I've gotta ask you something, could you please let me inside? Just let me explain, no, I wouldn't tell you lies. <laughs> Terima kasih telah menonton! You call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some games you wanna play. I'm walking to your house, nobody's home. It's time that I tell you the truth If I share my toys will you let me stay Don't wanna leave this playdate with you